İyi geceler. Sabah görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Otelime gidiyorum.
Onu biliyorum. Yürüyerek mi gideceksin?
Hı hı. Evet. Biraz hava almak istiyorum. Ee, yakın zaten.
Bu saat için yakın değil.
Bu korumacı tavırları sana pek yakıştıramadım.
Ne ilgisi var canım? Bu saate İstanbul'da yalnız yürünmeyeceğini herkes bilir.
Bir şey olmaz. Dedim ya yakın zaten.
İyi, peki. Sen bilirsin.
Peki. Şey, ben gideyim artık. İyi geceler.